Maçı. Neyse gençler. Siz oyunu bitirin.
Dedi lan daha.
Tamam işte bitirin, ben yatayım. Sabah erken kalkacağım ben.
Ha burada olan.
Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hadi eyvallah.
Bir de burada yine.
Tamam. Onu nereden gördün? Gelmedi mi diyecektim, arkamız gelmiş.
O arka beni görebilir. Buraya geliyor.
Kayanın arkasında diyecektim, çıktı. Şurada.
Yukarı doğru gidiyor.
Sıkmalı mıyız?
Ya bırak gelsinler be.
Öldürdüler ha.
Bura bize geliyor yine.
Hı?
Bura bizi <laughs> öldürmeye geliyor.
Akıllı oynarsak alırız burayı da. Adam lootlanıyor orada.
Burada biri mi var lan?
Vurabilirdim aslında ama vurmadım ha. Çok net indirebilirdim, indirmedim.
Manyak. Manyak herif orada bekliyor.
Şuraya doğru gidiyor Harun. Görüş açımdan çıktı.
Arkaya geçti. Şurada biri mi var? Yok. Ölü. Şurada geziyor bak. Şurada. Ulan alan hadi burada bitir be.
Burada bitirirse yaşadık yalnız.
Cephanelik gibi bu. Ay ananı.
Hmm.
Ne yapacağız? Çıkacağız mı?
Çıkmamız lazım. Yer edinmemiz lazım alanda. Nasıl yapacağız? Bir fikrin var mı? Bunların arkasından mı gidelim?
Vallahi soldakilerin mi?
Ha.
O ipneler bizi görmesin lan.
Buradan araçla çıkmak mantıksız duruyor biraz.
O zaman
Ortadan çıkarsak bunlar her türlü görecek bizi.
burada biri var lan.
Nerede?
Ayak sesi var orada. Vallahi.
Orada dedin.
Bir binada.
Yok lan. Binada biz vardık oğlum.
Oğlum. Hayır. İşaretim de.
Ha önün diğer elindeki bina. Diğer önündeki bina mı?
Evet evet, adam var orada.
Olabilir bu arada.
Eminim yani, sesini aldım böyle tınk tınk gitti ayak sesini.
Harun işin kötü tarafı araçla mı gidelim ne yapalım?
Allah şuradan bir bakacağım şöyle. Aha o ipneler.
Sana mıydı?
Aha. Aracımız burada. Alalım istersen.
Ben hemen binip alacağım. Bakıyorlar mıdır?
Yok yok, araca sıkarlardı oğlum böyle olsa. Lan görse sıkardı.
Gel bindim. Sen de benim arkama bin.
Bindim bindim bindim. Git git git. Sağlı sağlı git.
Bu da tehlikeli ya.
Ya yapacak bir şey var mı? Ananı seveyim. Ananı sikeyim, tarlada kaldım. Oo amına koyayım.
Harun.
Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum bu ne?
Harun.
He.
Beni niye terk ettin Harun?
Sen kalktın mı lan?
Adamı öldürdüm bile.
Beni burada sikecekler. Senin yanına geliyorum o zaman.
Gelme gelme. Bana sıkıyorlar zaten.
Hayır, diğer yamaya geçeyim.
Ya da gel bilmiyorum sen bilirsin. Adam bana oradan bir yerden atıyordu.
Ha bura çukur çukur çukur, gel buraya gel. Şş.
Oğlum oradan atıyordu adam bana.
Çukur burası diyorum. Anlamıyor musun?
Oğlum burada adam vardı.
Nerede?
Buradan salladı adam bana.
Oğlum olsa beni burada değişmesi lazım.
O da doğru.
Diğer taraftalar bunlar. Ha bak zıplıyor zıplıyor şurada.
Karşıdalar.
Arkamız. Oğlum ben ayak sesi mi alıyorum ben?
Var mı? Ha geliyor geliyor sağdan geliyor.
Ses mi sıkıyor?
Tamam yavrum sensin.
Bak. Aynısını ben de sana iade ediyorum.
İadeli taahhütlü diyorsun yani. Oğlum arkamız varsa yandık ya. Gerçi bunlar arkamızı görüyor.
Bak bu herifler 3 olsa 4 5 2 de bir yerde var. Yat buraya. Ha onlarla çatışıyorlar.
Hı hı.
Ne yapalım?
Bir şey yapmayacağız. Bitirmelerini bekleyeceğiz.
Bende 5 tane sis var. 7 toplam.
Bende de sis var. 3 tane var. 3 4 tane var. Bir de tabanca da var. Bir sonraki alanı beklersek sıkıntı olmaz gibi.
Belki ibneler alana şey yaparlar. Ama yerde bizi düdükler bunlar.
5 kaldı.
Oğlum 3'e 2 bu ipneler var.
2'ye 3. 300 galiba. Aynen.
Ve bizi elek gibi gelecekler. Ya ortalığı sisleyeceğiz.
Gel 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 gel. Alana girelim o yeter.
Gelecek.
Sislemek istiyorsan sisleyebilirsin.
Dur. 10 saniye kala yapacağım. Ya da 30. Perdeleyelim mi burayı? Ya şey yapacağım.
Perdeleyebilirsin.
Bizim olduğumuz yere yapacağım. Diğer tarafa atacağız kendimizi.
Bizi arıyorlar şu anda. Yapacak bir şey yok. Bir şeyler yapmamız lazım.
Da hiçbir şey yapmıyorum. Yerimiz belli olur.
Bekleyelim diyorsun.
He. Bak şu oyunu kazanırsak var ya.
Çalıdan hiçbir şey görmüyorum ha.
Ben de aynı. Bunlar arkalıyor olabilir mi acaba?
Olabilir.
Bir dakika, bende termal var lan.
Arkadan geliyor bak.
Aa burada.
İki nak, iki nak, iki nak. Üçüncü nerede? Orayı bırak, orayı bırak. Bırak orayı.
Öldü öldü. Birebiriz.
Lan tamam işte sonuncuyu arıyorum da.
O da onların oradadır.
Olmayabilir. İkisi buradan diğeri karşıdan gelmiyor olabilir.
Sakin sakin dur dur.
Abi dediğim gibi aynen.
Şurada şurada.
Tamam. Ben biraz havalandım.
Ölme lan.
Tam önümde. Tam önümde. Çok iyi be.
Ananı sikeyim, birinci olduk. <laughs> Ünal.
Neredesin?
Neredesin lan sen?
Sisin diğer tarafındayım. Gel gel. İşaret attım ya.
Oğlum göremiyorum ki. Aha buldum seni. Ulan olaya bak.
Aha buldum seni. Harun.
Oğlum var ya, termalle bir taramışım.
He.
Herifler ikisi indi orada. Oğlum birinci olduk lan.
Hah.
Ali Osman'a resim oldu.
Ulan Ali Osman. Abi ben diyorum ya AK'den vazgeçmeyeceğim diyorum ya.
<laughs>
O yani AK yani olay bitmiştir.
Oğlum biz seninle çok şey başardık lan.
Az önce çok farklı şeyler oldu.
Sikleseydik kötü olurdu.
Sisleseydik evet.